Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu video kanalımın tanıtım videosu olacak. Bu video içerisinde sizler de kanalımdan, kanalımda yapacaklarımdan bahsetmeden önce kendimi tanıtmak istedim biraz. Kendimden bahsedeceğim ilk önce. Ben Mustafa Abdullah Kaya, Bahçeşehir Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencisiyim. Üçüncü sınıf geçeceğim. Daha öncesinde iki yıllık bir Marmara Üniversitesi mezunluğum var. Biyomedikal cihaz teknolojisi üzerine. Ondan sonra eğitim öğretim hayatım bu seviyede. E, meslekler üzerine devam etmekte. Hep de öyle oldu zaten. Onun dışında okul hayatı e, dışında neleri sevdiğimden, nelerden şey yaptığımdan bahsedeyim. Hayatımdaki en çok önem verdiğim şey e, spor, fitness, vücut geliştirme alanı. E, ona çok e, çok büyük, en büyük hobim o. Yani öyle söyleyeyim. En büyük hobim o. Onun dışında eğlenmeyi çok severim, gezmeyi çok severim. Gezmeyi inanılmaz derecede çok severim. Yeni yerler keşfetmeyi, yeni tatlar tatmayı. Özellikle bir yere, bir mekana gittiğinizde oranın hiç tadılmayan, yeni keşfedilmeyi bekleyen tatlarını tatmayı çok severim. E, bu kanaldaki içeriklerimin, sizlerle paylaşmak istediğim içerikler şu şekilde olacak. İşte kendi hayatımda sevdiğim, e, sevdiğim şeyleri sizlerle paylaşmak ve sizlerin de yapabileceğini sizlere aşılamak için aşılamak istiyorum. İlk önce kilo verme durumları alakalı e, beslenme tarifleri, hızlı yapılabilen, denenebilecek, sonuç alınabilecek e, tarifler paylaşacağım e, ilk başlarda. Daha doğrusu hep devam edecek ilerleyen zamanlarda. Kendim uyguladığım ve sonuç aldığım, kendi uyguladığım ve sonuç aldığım bir e, sonuç aldığım yiyecekleri, karışımları sizlerle paylaşacağım tabii ki. Onun dışında spor alakalı, spor ile alakalı kapışmalar ve onun dışında yemek tabii ki yemek. Yemek hayatımızdaki en önemli şey olduğu için yemekle alakalı e, yemek tadımları, ücra köşelerdeki yerler, tadım testleri, e, diyet yapanlara özel, diyet yapanlara özel kanalımda fit yemekleriyle alakalı dışarıda diyetinizi bozmadan nerelerde hangi yemekleri yiyebileceksiniz, bunun gibi içerikler sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Eğlenceli ve neşe dolu videolar ile sizlerle beraber olacağım. Kanalıma videolarım bu tanıtım videosundan sonra final haftam var. Tabii final haftası, final haftasından sonra düzenli olarak her hafta bir video şeklinde kanalıma video yükleyeceğim.
E, takip edip kanalıma abone olursanız videolarımı izleyebilirsiniz. Videolarımızı izledikçe sizler de eğleneceksiniz. E, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkürler.